Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dürzilik'ten bahsedeceğiz. Dürzilik kurucusu Hamza bin Ali, ilah kabul edilen halife Hakim bi Emrillah. Tabii ki diğer halifeler de ilah kabul ediliyor ama en mükemmel gördükleri Hakim bi Emrillah. Kutsal kitapları Resailül Hikme, Hikmetü Şerife. Temel inançları Hakim bi Emrillah ilah, Hamza bin Ali emir, hududu tanımak gerekiyor. Hudut Hakim bi Emrillah ve Hamza bin Ali tarafından seçilmiş baş dahiler, peygamber seviyesinde görüyorlar bunları da. 7 esası uygulamak. 7 esasın ilkini söyleyelim. Namaz kılmak yerine doğru sözlü olmak. Dürzilik hangi dönemde? Fatimi Devleti döneminde. Yayıldıkları yerler Ürdün, Filistin, Lübnan ve Suriye. Fatimi Devleti döneminde yaşadılar. Yayıldıkları yerler Ürdün, Filistin, Lübnan ve Suriye. Dürzilik bazı kural ve kavramları. 7 esastan biri namaz yerine doğru sözlü olmak. Bunu söylemiştik. Mezhep dışı evlilik yasak. Takiye, kendilerini Müslüman gösterme var. Dürzilik batini karakterli bir mezhep. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa mabetlerine girerek, Suriye seferinde mabetlerine girerek kitaplarına el koymuş, çeşitli kütüphanelere göndertmiş ve farklı dillere çevrilmiştir bu kitaplar. Buna rağmen batini karakterli olduğu için günümüzde Dürziliğin bütün sırlarına vakıf olunamamıştır. Tekammus, ölünce ruh başka cesede geçer. Tekammus var. Ahiret inancı tekammus. Ölünce ruh başka cesede geçiyor. Hududun tanımını yapacağız. Hudud, Hamza tarafından görevlendirilmiş peygamber seviyesindeki dailer. Dini konuları bilenler ukkal, bilmeyenler cühaldır. Onlara göre. Mezhep sırrı ifşa edilemez. Dediğimiz gibi batini karakterli. Dürzilik bazı kurallar ve kavramlarına devam edeceğiz. Hulul, ilahın insanlara hitap etmek için zuhur etmesi, perdelenmesi. Bunun tanımını biraz daha detaylı yapacağız slaytın sonunda. Fırka, önceleri Hamza'nın yakını ve daisi iken daha sonra mürted sayılan Anuştekin, Neştekin, Edderezi'nin yoğun propagandalarından dolayı bu adı almıştır. Etkisi çok yoğun olduğundan dolayı, çok etkili biri olduğundan dolayı fırkaya ismini vermiştir. Fırka Eddürzi diye anılır. Aslında Anuştekin'in adı.
Diğer adı hakimiye, çok az kullanılır. Dürziliğin diğer adı hakimiye. Bu sorularda yanıltma amaçlı sorulabilir. Kadın erkek eşit, muta nikahı yok, cariye alma yok. Hakim bi emrillah, tarihçilerin çoğu onu çılgın hareketlerinden rahatsızlık duyan kız kardeşi Sittülmülk'ün öldürttüğünü kaydeder. Hakim bi emrillah sert yapılı, sert mizaçlı biri. 8 yaşında veliaht ilan ediliyor. Daha sonra 11 yaşında tahta çıkıyor. Ama 3 tane vasiyle birlikte tahta çıkıyor 11 yaşında. 15 yaşına geldiği zaman intikamperest biri iki vasisini öldürüyor. Tahta 15 yaşında geldiği zaman 15 yaşına geldiğinde vasiler azlediliyor. 2 tane vasisini öldürtüyor intikamperest biri. Hisbe yaparmış. Kamu düzenini sağlamak, iyiliği emredip kötülüğü nehyetmek. Hisbe buna deniyor. Eşeğine biner ve sokaklarda gezer ve bu şekilde hisbe yaparmış. Yani bazı şeyleri kendisi yaparmış. Çılgın karakterli biri. Çok değişik şeyler yapıyor. Recat, gaybet ve hulul. Hulul'dan az önce bahsedeceğiz demiştik. Recat ve gaybet. Hakimin kayboluşu aşırı Şii fırkalarında görülen ve tatmin olmamış psikolojik arzuların tepkilerini simgeleyen gaybet ve recat telakkilerine uygun olarak Dürziler tarafından onun ölmediği, Hakim bi Emrillah'ın ölmediği, semaya yükselip gaybete girdiği, zamanı gelince geri dönüp insanlara gerçekleri anlatacağı şeklinde yorumlanmıştır. Yani Dürzilikte recat ve gaybet inancı var. Hakim bi Emrillah tekrar dönecek diyorlar. Hulul, bunun da tanımını ileride yapacağım demiştim. İhvan-ı Safa vasıtasıyla yeni Eflatuncu düşüncelerden etkilenen Dürzilere göre bütün varlığın kaynağı Allah'tır. Bu kadar yüceliklere sahip bulunan Allah, insan idrakinin ifade vasıtası olan kelimeler aracılığıyla beşeriyete hitap etmesi mümkün olmadığından muhtelif zuhur ve tecellilerle insanlara yaklaşmıştır. Yani hulul etmiştir. Bu tecellilerin ilki El-Aliyyül E'la şeklinde vuku bulmuştur. Bu zuhuru bazı perdelenme dönemleriyle birlikte 70 devre takip etmiştir. En son ve en mükemmel tecellisi 6. Halife Hakim bi Emrillah'ta görülmüştür. İlah olduğunu söylüyorlar. Dürzilik bu kadardı arkadaşlar.